Evet.
Nereden alacağım?
Şu beni, beni bir çeksene.
Abi yok ayrı.
Vermedim
diye nasıl
Kendimi çekmeyeyim mi?
Beni çekeceğim mi? Cumhur ne desen haklısın.
Bak abi.
Sami abi.
Bizi bir çek dedim kendimi mi çekeceğim diyor.
Savaş harikası ya. Ben de ne yapıyor diyorum ya.
Sami abi hepiniz bu gece kayda girdiniz.
Kapıdan şeyi aldı, videoyu aldı.
Muhammed Yakup bizi anlatacak bir dahaki programda.
Sami abi. Şengün abi.
Ay Allah çok yaşa ya.
Şengün abi dışarıda bir grup il- çeker misin?
Bak güzel, güzel çekmiş. Ben fazla çıkmış ama.
Sami abi.
Fikret neyle ilgileniyorsun sen ya? Biraz etrafına ilgilen.
Ulan hiç bu kadar gülmedim.
Bana verdiler çekti.
Semih'e mi yazıyorsun?
Selfie yapıyorum abi.
Haklısın Cumhur. Rica ediyorum kardeşim.
Semih'e de ki Fenerbahçe hiçbir zaman koleje mağlup
Şengün de benim çek
Bak abi birazdan Söylüyorum, Muhammed Yakut programına çıkacaksınız.
olmamış. Macar'ın oynadığı senelerde koleje hem Ankara'da hem İstanbul'da yenmişiz.
Hiçbir korkuları yok.
Yok mu beni Fenerbahçe'ye göndermemişti diye başlayacak konuşma.
Yani sen de az değilsin Cumhur.
Çok felaket
Bravo Güner abi.
Abi Güner abi çözdü.
Büyüksün be. Büyük hemen anladım be Güner abi. Vallahi büyüksün abi ya. Aldın mı lan cevabını? Ah.
Baba alıyorum anahtarı akşam.
Sami abi görüyorsun değil mi?
Aldı ama değil mi abi? Bak, Gördün mü bak Güner abi.
Alırım Çok
Abi aramızı açmak için her şeyi yapıyorlar Güner abi.
Bize uymadı. Tenisçilere uyar.
Uyar ama
Güner abim benim ya.
Çok ayıp. Bize uymadı. Tenise git lan yürü sen tenise.
Sami abi içince biraz değişiyor.
Tuncer abi bir, bir seneyle kaybetti.
Ne? Milli takım.
Vallahi öyle. Ha, yaşını küçük dediler bana küçük demedi.
Güner abi bak. Yani
Genç milli takım.
Kemal abi hiç
senin basketbola katkını takdir ediyorum abi.
Çağırıyoruz. Çağırıyoruz.
Abi, abi duymuyorsun. Bir seneyle bir seneyle kaybetmiş.
Evet abi, ben güveniyorum.
Milli takıma falan gitmeyin.
Güner abi çok teşekkür ediyorum sana abi. Sana çok teşekkür ediyorum abi. Aldın mı ce- cevabını? Aldın mı Ankaralı?
Hangi cevap?
Ha, bak onu bile
Cevabı bile duymadık biz.
Savaş özür dilerim sana bir şey soracağım. Bu en muazzam kudretli ilk beşte kimler vardı? Fotoğrafımız var.
Şengün abi söyledi.
Tuncer Güner abi, Savaş
Şengün abi söyledi.
Söyledi Şengün.
ben.
Evet.
Fotoğrafımız var abi.
Ya Güner abi bunu nasıl söylediniz? Şengün abi sen
Fotoğrafımız
Baba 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 bak bak bak.
Sokakta.
Bak dediler ki bir, bir yemek önce buraya dediler ki üç kişi yanınıza iki kişi alın.
Ben önde duruyorum.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Sami abi bak
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hak, hukuk,
Şengün, Tuncer,
Hak, hukuk, adalet.
Güner.
üçü olsun. Ben ve annem de o, o takımda olur herkes gelir.
Abi ama hayır.
Abi yenme değil ki ya gaye. Abi, Sami abi çağırmayalım bir daha ya.
Sami abi hikaye bak hikayeyi anlatayım.
Bir dakika Tunc- Cumhur, Sami abiyi bir daha çağırmam. Böyle o, abi.
Ki işte şey Engin abi, Güner abi, Tuncay yemek yiyoruz sanki gene böyle.
Ahmet bir tanesini al.
Ata bir
Abi dedi, ya bir beş yapsanız.
Heh.
Hani yanınıza işte üç burada, iki kimi alırsınız dedim. Atayla savaşı alırız.
Duydunuz mu?
Abi adamlar anlıyorlar oyuncuda.
Yani
Ya Ayhan Bey gördün mü?
Hayır anladım sen pivotsun da Savaş abi ne?
Ben de bilmiyorum. Ne boku geldi oraya.
Sen espriyi anlamamışsın.
Niye geldi bilmiyorum.
Demişler ki ulan biz üçümüz olduktan sonra kimi olsak alırız.
evet, onu zaten ondan sesim çıkmıyor bir türlü abi.
Abi
Ben söyledim.
Ata ya.
anlamıyor.
Ata.
Hayatım.
Sami abinin işi mi var?
Yo niye?
Abi bir aleyhime de çalışıyor.
Ben bir tek şey düşündüm. Bütün topları üçünüz kullanmak istiyorsunuz diye düşündüm.
Manyak anlamamışlar bunlar. Bu işi diyor ki biz üç olduktan sonra kimi alırsan al.
Bir dahakinde zaten abi, bir dahakinde
Bunları biraz sevindireyim abi.
Düğününü yapacağız abi.
Bu kadar sene maç yapıyoruz. Bir maç 21-0 bitti abi.
Öyle çağır.
Evet abi bravo. Bravo.
21 sıfır maç biter mi ulan?
Sami Mağlup olduk ha.
Abi. Duydun mu?
Macak da oynuyordu.
Son topu da atayım dedim sokamadım.
Bravo Macak.
Maca,
Bazen ne oluyor biliyor musun?
Vallahi çok iyi bir şey.
Ben bakıyorum mesela Euroleague'de.
Maca, Maca evet.
Dört sayı atamıyor ya.
Kelime işaret getiriyor.
Evet.
Enteresandır yani.
Macar Gregorian olduğundan ben şüpheliyim abi. Macak galiba
Güner abi 21-0 yendik Cumhurları. 21-0.
Ciddi mi bu ya?
Majak da o takımda. Majak da o takımda.
doğru mu lan?
E, resmi yollayayım yarın.
Atayım da son top bendeydi. Hani 20-0. Atayım kaçırdım onu da abi. At- aldılar attılar abi.
21'i nasıl attılar?
Attılar abi. Kim attı? Erdoğan attı galiba.
Abi ben Sami abi ben.